Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun süreden sonra tekrardan ben normalde 2 gün veya 3 gün önce videoyu çekecektim. Fakat ana hesabım ban yedi. Bugün saat 5 gibi açılacak. Öyle umuyorum. Bugün bu hesapta normalde 150'lik kostüm almayı düşünüyordum. Fakat öyle hepsi çok hoşuma gidiyordu. Ondan dolayı karar veremedim. Ben de 79'luk alsam daha iyi olabilir dedim. Çünkü bundan iki tanesi çok sevdiğim kostüm var. <clears throat> Bir tanesi bu.
Glitz and glamour.
En iyi Lola kostümlerinden biri olabilir. Bir tanesi de
Max energy!
Helmax Max böyle yazılıyordu sanırım. Okunuyordu daha doğrusu. Öbürlerinden kostüm var bende hepsinden neredeyse.
See ya!
Sırada Leon'u alabilirim ondan sonra. Düşünüyorum fakat aklımda yok şu anda. <clears throat> Şimdi neredeydi kostümümüz? Heh. Öncelikle bunu alalım.
Roll out the... Look at the eyes, Chico. They never lie.
Bir bunu aldık. Şimdi şunu alalım.
Max to the max! Max! Go, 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 go!
Tamam, bunu da aldık. Bir şöyle bir bakalım. Buradan bunu da alalım. Bu arada bunun alınmasına çok az kalmış. Belki videoda alabilirim. Aslında aklımda bunu almak vardı burada.
Gather up!
Fakat ana hesabımı alsam her türlü yeter. Sonraki sezon veya başka zaman bunu alabilirim. Şimdi başka kostüm alalım buraya.
Don't mess with my crew.
Bu da iyi gibi gözüküyor. Önce bir bakalım. Beyaz Crow da var. Şunun sadece dış görünüşü yani o kadar da iyi değil atışları falan filan.
Let's go!
Crow alalım şuradan.
Let's settle this beef.
Bir de son olarak ne alsam ne alsam. <clears throat> Buradan da Leon'u alalım bakalım diyeceğim de. Alınır mı acaba ya da Leon yerine şunları alalım, daha güzel olabilir.
I could do this if I wanted to. Time to make a splash.
Bakalım bakalım.
Gloves are off.
Bir de Sam'ı alalım.
Look, kids. Time to show the kids.
Ve bu kadar mücevhermiş bitti. <clears throat> Şimdi sıra sıra hepsinin seçimini yapalım.
To the rescue!
Bunu aldık. Başka ne almıştık? Yok, Grom'da kostüm yoktu.
What's the flanks?
Şu anda aklımda değil. Hepsini unuttum. Nasıl bir zekaya sahipsem artık. Öncelikle bunu aldık. <clears throat> Bunda bir şey almamışız. Crow aldık.
Be cool. Go explore. Don't call me honey.
Heh, şunu da almıştık. Şununla kostüm vardı. Hepsini nasıl unutabilirsem artık.
Let's go beat up some bots.
Cihazdaki bu <clears throat> videonun bir bölümünden sonra bir sıkıntı oldu. Muhtemelen kesip buraya yerleştirmişimdir. Tekrardan devam edelim. Squeak'e bir şey almamıştım. Niye hatırlıyorum.
My time, my show.
<clears throat> Bakalım bakalım bakalım. Lou'yu almadım, bunu almadım.
Kind regards.
Öbürleri bitti sanırım. Hatırlamıyorum ki.
Fertilizing.
Hızlıca bakalım şunlara.
Free coins!
Sorry, can't see you from up here.
I smell rubbish.
Look at this primitive life form.
Mom never misses.
Yeah!
He. Aa. Buna köpek balığı Leon aldım diye düşünüyordum.
Invisibility.
Mandy is my name. Sweetness ain't my game.
Krilling in the name of.
Tamamdır, tüm kostümler bitmiş, hepsini seçmişim. İyi videoydu. Bir tanesinin de deneme videosunu yapalım. Daha doğrusu deneme maçını. Hangisi olsa. Şöyle Lola'yı alalım en iyisi. Lola'mız nerede bakalım.
Say hello to my little friend. Never lie.
Hadi başlayalım.
Look at the eyes, Chico. They never lie.
Şunun sesini kısayım. Heh.
Don't you know who I am?
Atışları filan öbürüne göre 1000 kat iyi bence. Bunun 150, öbürünün ise 79 olması daha mantıklıydı. Gel bakalım sen. Güzel. Şöyle boynundaki şey tasarımı daha güzel olmuş. Kostüm, dış görünüşleri, atışı mükemmel. Şöyle ultisine bakalım bir değişiklik var mı diye.
Glitz and glamour.
Aynı, onda bir sıkıntı yok. Keşke 11 seviye yapsaydım veya yıldız gücü olsa iyi olurdu. Her neyse.
You know who I am?
Şunu önümüze atalım.
Feel the show.
Güzel.
I will haunt you.
Aferin sana. Ah be, öldük. Her neyse, buradan star hediyemizi açalım, sonra da videoyu kapatalım. Ender. Epic. Mythic, oha. Bakalım ne çıkacak. Hadi buradan da bir kostüm çıkarsa tam bir kostüm videosu olur bu. Basıyorum. Basıyorum.
Allah belanı. Mythic'ten güç puanı çıktı. Ben orada küfür ettim. Yine burayı kesmişimdir muhtemelen. Çünkü çok sinirlendim. 29'luk bir kostüm verse iyi olurdu. Adam adını Max 1 level koymuş fakat bir level dışında tüm leveller var. Her neyse, videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Sizi sıktıysam özür dilerim. Ana hesabım açıldıktan sonra gameplay videolarını başlarım muhtemelen. Hadi görüşürüz.